Evet, şu anda mesela Türkçe dersini açıyorum.
Küçüktüm, büyüdüm. Tıpış tıpış yürüdüm. Giyinmesini, yemek yemesini öğrendim. Arkadaşım Ömer. Arkadaşım Meral ve Ayşe.
De var işte 4+1 şeklinde. O ses sistemiyle çok rahat duyuluyor yani ses.
Teknolojinin tüm imkanlarından faydalanarak derslerimizi işliyoruz.
İnşallah kullanmaya çalışıyoruz inşallah. Çünkü teknolojiden ayrı duramazsınız yani. Teknoloji kesinlikle kullanılması gereken, özellikle sınıflarda kullanılması gereken bir şey. Çünkü çocuğun hiç görmediği bir şeyi burada internet bağlantısıyla görebiliyorsunuz. Mesela yaya geçitlerini anlatacaksınız. Yaya geçidi biz şimdi nerede bulacağız Karaman'da mesela, böyle çizgili mizgili, ama internetten tıkladığımızda çocuklar burası yaya geçididir. İşte yayalar buradan geçer, insanlar buradan geçer, trafiğin akış çok olduğu yerlerde diyerek öğrencilere anlatıyorsunuz. Hem de gösteriyorsunuz yani televizyonu.
Teşekkürler hocam, iyi dersler.
Rica ederim. Ben de GSRT'ye teşekkür ediyorum böyle bir program yaptığı için. İnşallah bu şekilde programlarınız devam eder.
Teşekkürler.
Oldu. Evet, el sallayın şimdi abilerinize.
İsminiz?
Enes Burak Bilgin.
Birinci sınıfa gidiyorsun Enes.
Evet.
Evet Enes, bize ideallerinden bahseder misin? Büyüyünce ne olmak istersin?
Basketbolcu.
Basketbolcu. Niçin basketbolcu olacaksın?
Basketbolu çok seviyorum.
Basketbolu çok seviyorsun. Peki milli takıma kadar yükselmek istiyor musun? Milli takımda oynamak istiyorsun değil mi?
İstiyorum. Hı hı.
Peki Enes'cim, teşekkürler. Yapabilir miyiz?
Sümeyye Devek.
Evet Sümeyye, sen ideallerinden bahseder misin? Büyüyünce ne olmak istersin?
Öğretmen.
Öğretmen. Niçin öğretmen olmak istersin?
Çünkü onu çok seviyorum onda.
Sümeyye bir şarkı söyler.
Gençlere daha faydalı olabilmek için, öyle mi? İleriki nesilleri yetiştirebilmek için öğretmen olmak istiyorsun.
Sümeyye bir şarkı söylesin.
Bize bir şarkı söyler misin Sümeyye?
Minik minik adımlar ata diken ben. Bir elimden babam tuttu, bir elimden annem. Minik minik adımlar ata diken ben. Bir elimden babam tuttu, bir elimden annem. Rabbim hep sev onları, ayırma rahmetinden, mahrum etme merhametinden.
Teşekkürler ediyoruz Sümeyye'ciğim. Öğrencilerimizin yapmış olduğu eserler gördüğünüz gibi panolarda sergileniyor. Burada bir onluk birlik projesi görüyoruz. Şimdi 1B sınıfımıza gireceğiz. İyi dersler hocam. Hoş bulduk. Teşekkürler. Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun. Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Zafer Alpay. 10 yıldır sınıf öğretmenliği yapıyorum. Memleketim Tokat. Evet.
Şimdi hangi dersteyiz hocam? Ne konusunu işliyoruz?
Türkçe dersindeyiz.
Türkçe.
Türkçe dersinde tekerleme konusu işliyoruz. Tekerleme okutuyoruz çocuklarımıza.
Tekerleme.
Evet.
Bir öğrencimizden tekerleme dinleyebilir miyiz?
Dinleyebiliriz. Evet, Okan sen oku. Tekerleme.
Evet, Okan önce seni bir tanıyalım.
Okan Tatlıpınar.
Birinci sınıftasın.
Evet.
Evet, buyur Okan'cığım.
Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Oynaşıyor çocuklar dağda, kırda, ovada. Çağırın gelsin, et yesin, et yemezse ot yesin. Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok.
Peki, teşekkürler Okan'cığım. Şimdi sana bir de başka bir soru soralım. İleride büyüyünce ne olmak istersin?
Şarkıcı.
Şarkıcı olmak istersin. Niye?
Çünkü şarkıyı seviyorum.
O zaman bize bir şarkı söyle. Şimdi dinleyelim senden. Hadi bakalım, aklına ilk gelen şarkıyı söyle bize.
Söylemek istemiyorum.
Ama nasıl şarkıcı olacaksın? Peki, teşekkürler Okan'cığım.
Enes Eren.
Evet Enes'ciğim, sen büyüyünce ne olmak istersin?
Profesör Doktor.
Profesör doktor olacaksın. Hangi dalda profesör olacaksın ama?
Histaş'ta.
Efendim?
Histaş'ta.
Histaş'ta profesör olacaksın büyüyünce. Peki, teşekkürler canım.
Evet Safa'cığım, sen büyüyünce ne olmak istersin?
Doktor.
Doktor olmak istiyorsun. Niye doktor olacaksın?
Çünkü doktor olmayı çok seviyorum.
Doktor olmayı çok seviyorsun. Hastaları muayene edeceksin, insanları iyileştireceksin, öyle mi?
Hı hı. Evet.
Peki Okan'cığım, teşekkürler.